Toptan Giyim Trikocum.com 2015 yılı 10 liranın altındaki gömlek modellerimizden birini daha inceliyorsunuz. Diğerlerinde olduğu gibi kumaş kalitesi 10 liranın altında bir ürün için fazlasıyla yeterli. Bu ürünümüzün farkı diğerlerinden yakada, yakanın içinde, kolda, omuzda ve arka tarafta da bu penye kumaşla birlikte yapılmış olması. Biz buna garni diyoruz. Kolun kopçası gömlek kısmıyla bütün. Şimdi kolunu açalım. Kolunu açtığımızda boy seviyesini ve kolun bitiş kol ucunun nasıl olduğunu beraberce görelim. Evet. Normal penye uçlarının bitmesi gibi bitiyor. İstenirse böyle kısa kol kıvrılıyor kopçasıyla birlikte. İstenirse de böyle uzun kollu oluyor. Aslında bu gömleğimizin fiyatını yani 12,5, 13,5 gibi bir fiyat koysak da kaldırır. Yalnız buradaki mesele kaldırması değil. Avantajlı bir durum varsa bu avantajlı durumu müşterilerimizin de bu avantajlı durumu kullanması ve bundan kar elde etmesi. Ve bu tip ürünlerimizin sayısı çoğaldıkça müşterilerimizle, yani sizinle olan bağlarımızın artması. Buradaki amaç bu. Yoksa bir tane iki tane üründe bir iki lira fazla kar etmişiz. Bizim için bunun çok fazla bir değeri yok. Hiç değeri yok. Normal biz bize yeten karımızı aldıktan sonra üründe ekstra bir fayda varsa bu faydanın müşterimizin de faydalanacağı bir fayda olması bizim için önemli. Şimdi gömleğin biraz daha detayına girecek olursak şu ön kısmında şu göğüsten aşağıya her iki tarafta çima dediğimiz artı bir işçilik var. Bu gömleği daha da sporlaştırıyor. Belden oturtmalı model. Ve aynı o çima işçiliği arka tarafta da var. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi burada. Tabii siz şu an çok net göremiyor olabilirsiniz ama ben görüyorum. Sırtında görünümü şu şekilde. Biraz da uzaktan bakacak olursak böyle. Çok hoş, çok spor. Benim beğendiğim ürünlerden. Özellikle de fiyatının 10 lira altı bir fiyat oluşu bu ürünü ekstra güzelleştiriyor. Bu tip güzel sürprizli ürünlerimizin olması için ekstra gayret edeceğimizi bilmenizi istiyoruz. Bizden bu tip şeyler isteyebilirsiniz. Yani bu tip yenilikler beklentileriniz içerisinde olabilir. Telefonda bu tip beklentilerinizi dile getirebilirsiniz. Trikocum.com olarak hayırlı işler diliyoruz.